Selam arkadaşlar. Bugün Temu'dan yaklaşık beş yüz elli T L'ye aldığım Kodak X yüz yirmi Pro S S D'yi inceleyeceğim. Kutuyu açalım. Açamadım. Kutunun içinde bir adet kullanma kılavuzu. Çok okumuyoruz ama yine içine koyuluyor. Kodak'ın logosu. Bu arada bu ürün Kodak'ın orijinal sertifikalı ürünü. Burada da yazıyor. Ben ürünün beş yüz on iki gigabayt modelini aldım. bir terabayt alabilirim ama bu bana yetiyor yani. Çok yüksek gigabaytlara ihtiyacım yok. Kutusu da, kutusu da böyleydi. Şimdi ürüne gelelim. Ürünün malzeme kalitesi gerçekten güzel. Fiyatına göre bayağı iyi hissettiriyor. Burada klasik S S D girişleri, SATA, güç girişi burada. Kodak'ın orijinal ürün dediğim gibi. Şimdi monteleyip testlere geçelim.